Ukrayna'da yetimhanelerde kalan bir grup çocuk daha Türkiye'ye getirildi. yüz yetmiş altı kişilik ikinci kafile Sakarya'ya ulaştı.
Ukrayna'daki yetimhanelerde kalan çocuklardan oluşan bir kafile daha Türkiye'ye geldi. Ukraynalı yetim çocuklar Türkiye İçişleri Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile Göç İdaresi'nin ortak çalışmasıyla yurda getirildi. yüz on üçü yetim çocuk, altmış üçü bakım personelinden oluşan yüz yetmiş altı kişilik kafile Romanya'dan uçakla Sabiha Gökçen Havalimanı'na geldi. Karayoluyla Sakarya'daki bir otele ulaştırılan kafile çiçeklerle karşılandı. Ellerinde Türk bayrakları taşıyan çocuklar ve görevliler, iş insanlarının sponsorluğuyla otelde misafir edilecek. Ukrayna'daki yetimhanelerde kalan çocukların tahliyesi kapsamında yüz seksen beş kişilik ilk kafile yirmi yedi Mart'ta Antalya'ya ulaşmıştı.